Evet dostlar, Cumhurbaşkanımız Amerika'ya gitti. Amerika'da Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda hitap edecek bir konuşma süreci var orada. Ve Cumhurbaşkanımız Amerika'da eşi Emine Erdoğan'la beraber geçtiler ve Amerika'da Cumhurbaşkanımızı muhteşem bir karşılamayla karşıladılar. Yani büyük lider olmak var ya, büyük lider olmak böyle bir şey. Millet orada ne konuşuyorsa konuşsun. İnsanlar yollarda, sokaklarda Cumhurbaşkanımızı görmek, ona bir dokunmak, ona bir selam vermek, ona bir hoş geldin diyebilmek için 2 gündür Amerika'da Cumhurbaşkanımızın hem oteli hem Türk evinin orada böyle izdihamlar yaşanıyor. Dünya lideri olmak böyle bir şey. Bugün dünyanın hangi ülkesine giderseniz gidin, ben Türkiye'den geldim dediğiniz zaman adam sana Erdoğan diyor. Erdoğan, Erdoğan. Dünya lideri olmak böyle bir şey. Şimdi Cumhurbaşkanımız Amerika'da yapmış olduğu programda iki tane konu var ki benim çok dikkatimi çekti. Bu iki konu. Bizi izleyen dostlar da Cumhurbaşkanımız şimdi Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda konuşma yapacaktır. Onun yanında özellikle Emine Hanım'ın organize ettiği ve bu yıl İstanbul'da Üsküdar'da düzenlenecek olan Dünya Sıfır Atık Projesi Kongresi Üsküdar'da olacak bu sene. Türkiye ev sahipliği yapacak. Üsküdar ev sahipliği yapacak ona. Ve bu sıfır atık konusunda da Emine Hanım'ın gece gündüz Türkiye'deki bütün kurumlarla beraber müthiş bir çalışması var. Ve çok ciddi de bir ekonomik kayıptan kurtarıyor bizi o sıfır atık çalışması. Şimdi buraları konuşuruz ama herkesin dikkatini çeken Cumhurbaşkanımızın Amerika'daki programında birçok nokta vardı ama benim iki nokta dikkatimi çekti. Bunlardan bir tanesi Elon Musk'la yaptığı buluşma. Şimdi Elon Musk'ı tanımayan, Elon Musk'ın ne yaptığını, ne ettiğini herhalde bilmeyen yoktur. Elon Musk bugün dünyada, dünyaya yön veren veyahut da dünyanın önümüzdeki 30-40 yılına, 50 yılına damga vuracak isimleri bir sayın dendiği zaman Elon Musk herhalde ilk 3'ün 5'in içerisindedir. Elon Musk böyle birisi. Şimdi Elon Musk'la Tayyip Erdoğan aslında ikinci kere görüşüyor. Daha önce bir Türkiye'ye davet etmişti onu ve orada görüşmüşlerdi. Elon Musk da hani böyle derler ya, böyle dostuyla buluşuyor, arkadaşıyla buluşuyormuş gibi çocuğunu kucağına aldı ve geldi Cumhurbaşkanımızla buluştu, Elon Musk'la. Bu Elon Musk'taki buluşmada ne vardı gündemde onu söyleyeyim. Elon Musk'la, gerçi Elon Musk'ı gördü, hanım nerede dedi ona. Bizim <laughs> reisin direkt yaklaşım bu. Hanım nerede? Elon Musk dedi ki ya biz dedi hanımla ayrıyız. Hanım işte Kaliforniya'dan bir yerde dedi. Çocuğu bu ara ben bakıyorum diye. İyi reis demedi ona, işte Elon Musk bak hemen evleniyorsun, 3 çocuk falan. <laughs> Yani bizim reisin Adam şey yok yani hani Elon Musk'mış bilmem oymuş buymuş, adamın kimse umurunda değil. Doğru bildiğin ne varsa onları konuşuyor, onları söylüyor. Ortada mükemmel bir samimiyet, mükemmel bir dostluk var. Peki Elon Musk'la yaptığı görüşmede neler ön plana çıktı onu size söyleyeyim. Ve ilk önce Cumhurbaşkanımız Elon Musk'ı Türkiye'ye yatırım yapmaya davet etti. Ve Avrupa'daki ikinci fabrikasını ve dünyadaki 7. fabrikayı, Tesla'nın fabrikasını Türkiye'ye kurması için buraya davet etti onu. Ve devlet olarak, hükümet olarak da biz altyapı hazırlama konusunda, destek verme konusunda da sonuna kadar da yanınızda duracağız dedi. Yeter ki sen Tesla'yı al buraya getir. Türkiye'deki teknolojik gelişmelerden haberdar etti onu. Çünkü eğer Tesla'nın da fabrikası burada olursa bizim TOGG'a tabiri caizse bir güç daha katar. Yani özellikle elektrikli araçlar konusunda dünyada TOGG direkt liste başından girdi yarışa ve burada bir diğer elektrikli araçlar konusunda aynı TOGG'un noktasında olan Tesla var. Ve Tesla'nın da burada fabrikası olursa burada çok ciddi derecede o Tesla'ya parça üreten fabrikalar, onun yanında Tesla'nın burada fabrikasında da bir sürü çalışanı, bu çok ciddi bir iş istihdamı demektir. Bakın arkadaşlar, bu Tesla'nın buraya gelmesi normal bir şey değil. Hani normal bir öylesine bir fabrika daveti değil. Sadece size şunu söyleyeyim. Geçen Teknofest sürecinde de anlattım onu. Fransa 2022 yılında onların Rafale diye bir uçakları vardır, meşhur savaş uçakları. Hani F-16, Rafale. Bu uçak firmaları batmak üzere. Son 2-3 yıldır hiçbir sipariş alamıyor. Ve devreye kim giriyor biliyor musun? Nereye silah satıyorlar? Orta Doğu'ya satıyorlar silah. Orta Doğu ülkelerine, yani bizim komşularımıza. Bu sattıkları silahın %90'ı Müslüman ülkeler ve bizim komşu ülkelerimiz. Siparişler gidiyor Rafale'le ve 27 milyar dolarlık sipariş alıyor Rafale. Bu Rafale'nin sadece para kazanması değil, Fransa'da 400 bin kişi bu Rafale için çalışıyor. Hem Rafale firmasında hem de o Rafale firmasına ürün üretiyor. 400 bin istihdam. 3 ülkenin verdiği siparişle Rafale firması yeniden ayağa kalktı ve önümüzdeki 20 yıl 400 bin kişinin çalışacağı, istihdamını devam ettireceği bir iş aldı Fransa. Şimdi Tesla'nın bizde olduğunu düşünün. Bizde fabrikasının olduğunu düşünün. Buradan ona yerli üretim yaptığımızı düşünün. TOGG da Türkiye'de, Türkiye'nin kendi markası, Tesla da burada, bir dünya markası ve fabrikaları da Türkiye'de. Bunun için davet etti onu. Bunun yanında İzmir'de yapılacak olan Teknofest'e de davet etti onu. Belki bakarsın Elon Musk anında bir sürpriz yapar gelir. Bunun yanında Starlink uydularının hizmetleri konusunda Türkiye ile işbirliği yapma konusunda bir çalışma yapalım dedi. Başka bir konu daha var. Elon Musk diyor ki önümüzdeki 40-50 yılda dünya devletlerinin silah gücü tamamen İHA SİHA'lar olacak diyor. Ve bu İHA SİHA'lar konusunda Türkiye şu anda dünyada bir numara. Tayyip Bey de Elon Musk'ı o İHA'lar SİHA'ların teknolojileriyle alakalı çalışma yapmak, birlikte hareket etmek için onu kendisi Türkiye'ye davet etti. Bakın, teknolojinin devidir değil mi Elon Musk? Ve Tayyip Erdoğan'la Türk evinde bir araya geliyor. Ha, bu arada bir parantez içi bilgi söyleyeyim. Türk evi Amerika'da yapıldığı zaman ne yapacağım ben Türk evini? Gidip 3-5 gün kalamayacağım, dinlenemeyeceğim bir ev için niye sevineyim? Amerika'ya gidip Türk evi yapacağınıza gelin burada yurt yapın da çocuklar ortalıkta kalmasın diye goy goy yapanlar, anladın mı Türk evinin ne işe yaradığını? Şu anda dünyanın kalbi Amerika'da Türk evinde atıyor. Gelen işte Gürcistan Başbakanı bir yerden geliyor. Ertesi gün başka bir ülkenin Cumhurbaşkanı geliyor. Bir yerin işte Dışişleri Bakanı geliyor. Birinin İstihbarat Başkanı geliyor. Hepsi nerede toplanıyorlar? Türk evinde toplanıyorlar. Türk evinin ne demek olduğuna vizyonu yetmeyen kişiler de Türk evine laf atıyorlar. Elon Musk da bu görüşmeyi yaptı. Ve önümüzdeki süreçte Elon Musk'ın Türkiye ile ve Tayyip Erdoğan aracılığıyla Türkiye ile yapacağı çalışmaları da önümüzdeki günlerde göreceğiz, konuşacağız. Belki de bakarsın dediğim gibi zart diye Teknofest'e bile katılabilir. Teknoloji, dünyadaki teknolojinin dev ismi, dünyanın en büyük teknolojik fuarı olan Teknofest'e gelebilir. Önümüzdeki süreçte bunu görebiliriz biz. Bu taraftan ziyade ben size bir fotoğraf göstermek istiyorum. O fotoğrafı bir verir misin? Şu fotoğraf. Ne görüyorsun burada? Ne var bu fotoğrafta? Elon Musk'ın eline böyle bir kitabı verip de sokakta yürütebilir misin onu? Bunun reklam değeri ne kadardır? Hı? Reklam değeri nedir bunun? Uçuktur değil mi? X platformunun sahibi, Tesla'nın sahibi, Starlink'in sahibi. Dünyada istediği şeyi havaya uçuruyor, istediğini dip yaptırıyor değil mi? O coinler, moinler, bitcoinler falan. Böyle bir adamın eline bu kitabı nasıl vereceksin? Eğer ortada bir muhabbet yoksa, bir gönül birlikteliği yoksa, bir ilişki yoksa bunu nasıl yapacaksın? Yapamazsın. Ve daha adil bir dünya için kitabını Tayyip Erdoğan kendisine takdim etti. Daha adil bir dünya mümkün. Ve Tayyip Erdoğan'ın Türkiye Cumhurbaşkanı olarak kendisinin yazdığı ve dünyada birçok lidere, birçok kuruma, kuruluşa hediye edilen bu kitap Elon Musk'ın koltuğunun altında ve fotoğraf veriyor. Peki biz bu fotoğrafları nerede hatırlıyorduk? Hatırlayın. Ronaldo'nun bir fotoğrafı vardı. Bu fotoğrafı, Nutuk fotoğrafı. Ronaldo'nun elinde Nutuk. Kim paylaşmıştı bunu? İstanbul Büyükşehir Belediyesi resmi sayfasında. Yakın tarihte Anadolu'nun dört bir yanındaki kütüphanelere yüz binlerce kitap gönderdik. Elbette yeni basımını yaptığımız özel hazırlanmış hatıratlarla karşılaştırmalı Nutuk eserini de yanına ekledik. Fakat bu kadarını biz de beklemiyorduk. Cristiano Ronaldo'nun fotoğrafı. Fotoğrafın orijinalini getirir misin? Fotoğrafın orijinali bu. Dünyanın en pahalı reklamını yapan kişi değil mi?
Cristiano Ronaldo ve bizim o akli evvel taklitçi, kolpaçino oyuncuları aldılar Nutuk kitabını Photoshop'la Ronaldo'nun eline verdiler. Ronaldo da ne yaptı? O kitabı böyle tutuyormuş gibi gösterip ardından da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin resmi hesabından yayınladılar onu. Olay ortaya çıkınca Ronaldo'nun gerçek fotoğrafı ortaya çıkıp da bunun bir Photoshop olduğunu, bunun CHP'lilerin, solcuların, Ekrem'in adamlarının, ajansının yaptığı bir kolpaçino olduğunu, bir Photoshop olduğunu, bir kurnazlık, tilkilik olduğunu millet anlayınca, çünkü fotoğrafın orijinali yayıldı anında, ne dediler biliyor musun? Ya siz de var ya hiç espriden anlamıyorsunuz. Biz onu espri diye yaptık ya. Biz onu şey yaptık bunu. Eğer teknoloji bu kadar gelişmemiş olsaydı, biz şu Nutuk fotoğrafının orijinalini görmemiş olsaydık, bunu bizim çocuklarımıza dünyanın en büyük futbolcusu Ronaldo işte Atatürk'ün Nutuk kitabıyla poz verdi. Böyledir bizim atamız, nutkumuz böyledir deyip bunu bizim çocuklarımıza dahi yutturacaklardı. Eğer teknolojik olarak bu kadar gelişmemiş olsaydık. Çünkü şöyle yakın tarihe bir baktığımız zaman teknolojinin olmadığı dönemde bize sabahtan akşama kadar uydurdukları yalanları tarih diye anlattı birileri. Tarih diye anlattı. Niye? Teknoloji yok ki. Medyada senin elinde değil. Teknolojik imkan da yok. Ne diyorlarsa kabul etmek zorundasın. Ne diyorlarsa. Tarih böyledir. İşte çıktı 57. alayda işte herkes öldü orada, bir tek bir şey o ölmedi. Ha, o mu ölmedi? Oo. İşte oradan Afyon'dan yürüyordu da oradan geldi bomba oraya geldi de burasında köstekli saat vardı da oradan da gazi. Aa öyle mi? Ertesi günü işte dünyanın bir ucundaki bilmem hangi felsefeci kalktı dedi ki dünyada işte Türkiye'de bir adam var, o devrimi yaptı, çağdaş yaptı orayı, şey yaptı. Aha öyle mi? Niye? Bilmiyoruz ki. <laughs> Ne derlerse yiyoruz. Teknoloji de yok, imkan da yok, hiçbir şey de yok. 50 sene, 70 sene, 80 sene istedikleri yalanı attılar bize. Aynen böyle kurguladılar onu. Şimdi Photoshop var, o zaman uydurma vardı. Böyle yalan, yanlış, uydurma, kolpaçino ne varsa bize onu tarih diye okuttular. İstediklerini yerin dibine soktular. Vatan haini ilan ettiler. İstedikleri haini getirip de önümüze kahraman diye koydular. Hepsini yaptılar. Hepsini. Şimdi Nutku buraya koydular. Ben burada o doğrudur, bu yalandır onun derdinde değilim ben. Buradaki kolpaçinoluğu, buradaki taklitçiliği birilerinin dikkat etmesi lazım. Türkiye'deki sol böyledir. Kolpaçinodur. İstediğini alır, parlatır, önüne koyar. Hakkı olan kişiyi veyahut da değeri alır, yerin dibine sokar. Bak yeni yeni, şimdi birisi de yazmış Yılmaz Güney olayını. Kesinlikle öyle. Yılmaz Güney'i de önümüzdeki birkaç yıl içerisinde herkes ayan beyan görecek, tanıyacak.
Yılmaz Güney'i yıllardır bize devrimci, sanatçı, sanatı uçurdu, onu kaçırdı, öyle koydular önümüze. Aa, bir döndük baktık ki ulan bu Yılmaz Güney dediğin adam bizim hakimi öldürmüş ya. Yılmaz Güney dediğin adam karısını arabayla ezmiş, sokakta insanların üstüne yürümüş, sette birisinin başına bardak koyup ona nişan almış, ondan sonra da hakimi öldürmüş, ardından da PKK'ya, terör örgütlerine destek vermiş bir kişi olarak önümüzde gördük onu. Ama yıllardır 30 sene, 40 sene bize çirkin kral, sinemanın gelmiş geçmiş en büyük senaristi, yönetmeni, ustası, pastası diye yutturdular onu bize. Bak şimdi aynı muhabbeti Ronaldo üstünden bize yaptılar ama yemedik onu. Orijinali ortaya çıkınca da sol aynı zamanda da pişkindir. Yani mesela yalanını veyahut da o yaptığı operasyonu belgelersen o zaman da sana şey yapar. Ya sen bunu mu yayınladın ya? Oğlum biz zaten onu espri için yapmıştık. Ya sende de var ya hiç espri yeteneği kalmamış. Bak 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 bak. Adam gözümün içine baka baka yalan söylüyor. Yalanını yakalıyorum, ifşa ediyorum. Ondan sonra kalkıyor bir daha hakaret ediyor bana. Ya sen onu gerçek mi zannettin ya? Eğer gerçekten bir dünya liderini, bir dünya markası ismin elinde görmek istiyorsan gelip Elon Musk'a bakabilirsin. Elon Musk'ın elindeki Photoshop da değil, kolpa da değil, espri de değil, mizah da değil, algı da değil, operasyon da değil. Gerçek, reel bir fotoğraf, bir tablo bu. Sen istediğin kadar laf söyle. Sen istediğin kadar bir taraflarını yırt. İşte Tayyip Erdoğan hayır o değil, dünya değil, o dünya lideri değil. Ne kadar yırtınırsan yırtın. Al bak. Eğer illa da bir kitabın reklamını yapmak, bir markanın reklamını yapmak istiyorsan böyle yapacaksın onu. Doğal, reel ve gerçek bir şekilde yapacaksın onu. Anladın? Bak fotoğrafa bak.